iki bin yirmi üçün son günlerinde iki bin yirmi dörde nasıl bir hazırlıkla girmelisiniz? Size ondan bahsetmeye geldim. Elbette ki yeni yıl, yeni umutlar, yeni dilekler demek arkadaşlar. iki bin yirmi üçte ağladığınız, gözyaşı döktüğünüz, mutluluklar yaşadığınız, acı çektiğiniz her ne varsa yaşandı ve bitti. Şimdi önünüzde yeni bir sayfa açılacak ve üç yüz altmış beş gün, üç yüz altmış beş yaprak gibi düşünün. Ve her sayfasını sizler istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Bu son günlerde yapmanız gerekenler şunlar arkadaşlar. Bir kere bütün fazlalıklarınızdan arının. Kıyafet olur, fazla defterleriniz olur, ne bileyim arkadaşlıklarınız olur, gözünüze batan insanlar olur. Size ne fazla geliyorsa arının. Ve biliyorsunuz ki ben iki bin yirmi üç yılında bu TikTok dünyasına girdim ama şunu öğrendim. Yani şu zamana kadar edinmiş olduğum o defterler, yazdığım defterler, günlük gibi tuttuğum her şey benim için çok kıymetli ve değerli. Her sene, e, defterim olsun ya da olmasın kendim için yeni bir defter alırım. Sizlere de tavsiye ederim. Yeni bir defter alın arkadaşlar. Ve ben zaten o listeleri de sizinle buradan paylaşacağım. Liste yaparım. Yani mesela geçen sene iki bin yirmi üç senesi içerisinde yapmak istediğim çoğu şeye ben tik attım. E, hatta bununla ilgili böyle bazı sayfalar işte iki bin yirmi üçte gerçekleştirdiğiniz şeyler neler diye tik atınlı bir şey paylaşmışlardı. Onu da sizinle videoda paylaşırım. Liste yapın. Yani her yeni yıla girmeden önce o yıl için yapmak istediğiniz şeyleri hedef hal, yani hedefleriniz olsun. Onları listeleyin. Neler yapmak istiyorsunuz? Neleri başardım ve bitirdim demek istiyorsunuz? Onun listesini yapın. Bu yıl yaşandı ve bitti. Acısıyla, tatlısıyla, hüznüyle, mutluluğuyla, ayrılığıyla, sevinciyle. Yaşadığın her ne varsa kabullen, sevgiyle kabullen. Çünkü geri getiremezsin o günleri. Ama o günleri kendine dert edip bugününü tıkamanın hiçbir anlamı, hiçbir faydası olmayacak. Aksine o günleri kabullenişe geçersen önündeki günler için daha fazla nasıl güzelleştirebilirim diye bakarsan o pencereden, o pencerenin sana açacağı güzellikleri hayatına katabilirsin. Affet. Affet. Affedemediğin kim varsa affetmeye çalış. Affetme çalışmaları yap. Bunun için destek al gerekirse. Bundan gocunma. Affedemediklerin, sana yük olan şeyleri artık bırakman gereken yerde bırak ki bundan sonranı etkilemesin. Kesinlikle sizi motive edecek kitaplar okuyun. Ben bu sene okuduğum kitaplarla, e, ve daha okuyacağım bir sürü kitapla bundan vazgeçmeyeceğim. Yani beni çok motive ediyor. Bu beni motive eden şeyleri biliyorsunuz. Sizlerle paylaşmayı seviyorum. Kitap önerileri de isterseniz arkadaşlar yorumlarda yazın. Ee, sizler için bir kitap videosu da çekebilirim.
Düzenli ve planlı olun arkadaşlar. Yani bu düzen sizin yaşam alanınız sizin için neredeyse. Evinizse evinizde, odanızsa odanızda. Yani sadece bir masanız varsa o masada bile o düzeninizi oturtun. Hayatınızda düzen ve plan sürekli olsun. Yapmak isteyeceklerinizi, yapmanız gereken şeyleri yazın, notlar tutun. Zaten diyorum ya mesela yapmak istediğiniz şeyler için defter alın. Ekstra günlük işleriniz için bile yanınızda küçük bir not defteri bile taşıyabilirsiniz. Bile bile bile. Eh. <laughs> Tekrarlıyorum, kusura bakmayın ama geçmiş olsun. Dikkat edin sağlığınıza da, kış sert geçecek. Demem o ki şimdiden tertiplenin, şimdiden düzen alın ve bu dediklerimi yapın. Bu kalan Aralık ayını en azından bir alışma süreci olarak değerlendirirseniz, bunlara başlarsanız, yeni defter alırsanız, planlarınızı, hedeflerinizi koyarsanız ve önünüze gelecek olan bu üç yüz altmış beş günlük sayfalık yeni bir defterde hayatınızı sizler yeniden yazabilirsiniz. Kimler neler yapıyor, nasıl şeylerle yol alıyorsunuz yeni yılı karşılarken, işte hazırlıklarınız neler? Sizler de bana yorumlarda yazarsanız belki ben de feyiz alırım. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepimizin dileklerinin gün be gün, yılı falan beklemeden an be an gerçekleştiğine şahit olacağımız çok güzel zamanlarımız olsun. Oldu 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 diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.